Hearthstone'un yepyeni bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde aslında sandığınızdan aksine Adventure girmeyeceğim. Evet, Adventure girmeyeceğim. Bunun sebebi çok arena girmek istiyorum. Başarısız olacağımı zannetmiyorum bu sefer. Çok istiyorum arena girmek. Arena gireceğim ve olabildiğince üst seviyelerde oynayıp bir agro deck oluşturacağım. Herhangi bir klasta agro deck oluşturacağım. Ve tak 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 winleri alıp en azından harcadığım 150 gold'un bir 100'ünü falan geri almak istiyorum. 710'dan 150 çıkacak. Daha sonra o 150 gold'u tekrar toparlamaya çalışacağım. Daha sonra ise arena gireceğiz. İki quest'im var. Bugün günlerden cuma, cumartesi, pazar quest'leri var. Pazar günü büyük ihtimalle de adventure videosu gelecek size arkadaşlar. 700 gold'a adventure'ı da açıp adventure'ı da yapacağım. Fakat şu anda arena gireyim. Bu arada oyunun sesi acayip derecede fazla. 150 gold'u açıyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. İşte bu hırstır arkadaşlar. Hırs böyledir. Evet. 560 gold'um var. Paladin Priest ve Rogue'dan bir tanesini oynamak zorundayım. Seçimleri çok dikkatli yapacağım. Şu anda oynamak istediğim Hunter ama Hunter yok. Druid ama Druid yok. Warlock ama Warlock yok. O yüzden bu üçünden birini seçmek zorundayım. Bu üçünden birinde Paladin dahil, fakat Paladin aggro deck olabilir veya Priest. Hiç oynayamam, hiç oynayamam. Priest veya Paladin. Priest'i bir düşünüyorum da. Kartlarını düşünüyorum. Paladin'i düşünüyorum bir de. Paladin daha cazip geliyor şu anda. Aggro deck demiştim. Ses çok ya. Ses acayip derecede çok. Aggro deck dediğim için sürekli böyle aggro olarak oynayacağım. Yani burada da mesela Sanctuary alacağım. Yeah.
Nightblade. Direkt aggro, direkt. Mexicanis daha güzel ama şey lazım. Uğraşacağım. Ya arkadaşım ses niye bu kadar fazla? Kulağıma çok geliyor. Video ne kadar geliyor bilmiyorum ama. Matter Bomber veya yani Matter Bomber ya. Virgin Forest. Spellbreaker. Bu daha iyi işlerinde. Seal of Light. Blessed Champion. Blessing of Might. Chargemaster Taunt lazım çünkü. Seal of Champions. Noble Sacrifice. Master of Water. Oo, güzel kart. Borjan. Yani Dire of Alpha. Argent Protector. Bir Silver daha. Bu. Avenge. Aynen. Rocket atar. Facer. Bu daha iyi. Karşıya hiç fırsat vermek istemiyorum. Bence güzel bir deck oldu. Direkt böyle aggro deck. Aggro Paladin oynuyoruz. Olabildiğince sert oynayacağız.
Uther versus Rexxar.
Arslan'a Face Hunter.
Let the hunt begin.
Kesin Face Hunter'dır o ya.
I will fight with honor.
Aggro için kartlar geldi. İstediğim kartlar geldi. Aggro kartlar. Tabi Hunter kadar aggroluk yapamayacağız. Fakat yapabildiğimiz kadar.
I smell blood.
Kingsegg. Ha. Alihan varmış bak.
Direkt yapıştırıyorum ben ya. Ama bir dakika. 3, 4, 5 vuruyor. Peki.
Reporting for duty.
Matter Bomber oyunun gidişatını çok fena değiştirecek yalnız. Bizim Silver Hunt'lara da vurabilir.
The light compels you.
Tamam. Goodbye.
Get down!
Get down. 2, 3, 2, 6, 3, 4.
To battle!
Şu anda güzel gidiyorsun. Tamam. Direkt yapıştırırım ya. 3, 2.
Reporting for duty.
Face Paladin yaptık lan. Vallahi Face Paladin yapıyoruz ha. <laughs> Buradan oyun hayatta dönmez ya. İlk winimiz hayırlı olsun arkadaşlar.
To my side.
To my side. Explo Trap şey. Explo Trap'se sıçtık zaten.
To battle!
Umarım Explo Trap değildir. Freezing Trap. Güzel güzel. Freezing Trap olması avantajlı. Facers. İlk winimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ha ha ha. Dın dı dı dın. Lan iyi ki demişim ya. İyi ki bir arena gireyim demişim yani. Çok güzel be.